Bu cihazda gerçekten hastayı hemen yurt dışında öğle arası cerrahisi dediğimiz tarzda yapıp hemen göndermek mümkün. Çok kısa, çok hızlı bir şekilde yapılan bir işlem. Sonrası da oldukça konforlu ve rahat bir işlem. Lazer lipolizde liposuction'daki gibi işte korselerin içerisinde durmak zorunda olmadıkları için de hareket kısıtlılığı vesaire sıkıntı gibi şeyler de söz konusu olmuyor. Bu avantajı sağlayan cihazın cilt altında yaptığı bir takım efektler. En önemli efekt tabii ki o bölgedeki yağ dokusu bir miktar parçalanırken çevresindeki damarların da, açılan damarların da aynı cihaz tarafından aynı seans içerisinde kapatılması. Bu o bölgeye kanama olmamasını getiriyor. Kanama olmayınca da o bölgede kan toplanması olmadığından iyileşme daha hızlı bir şekilde oluyor. Bunların hepsi birleştirildiği zaman hasta günlük hayatına 1-2 gün ila belki en fazla en fazla 3-4 gün sonrasında geri dönmüş oluyor. Karaciğer hastalığı gibi veya kronik hastalığı olan hastalarda dikkatli olunmalıdır. Buradaki yağ hücrelerinin eritildikten sonra atılma yolu karaciğer tarafındandır. Karaciğerde kronik hastalığı olan hastalar lazer lipoliz yaptıramazlar.